Oradaki kupayı, o dönen güzel kupayı almaktı tabii ki de.
Hiçbir zaman bir başkasını elemek hedefim olmadı. Her zaman kendimle yarıştım.
Büyük final bir değil.
MasterChef Türkiye tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. MasterChef'te final heyecanı geldi çattı. Sezonun ilk gününden beri iddialarını ortaya koyan Serhat ve Barbaros büyük finalin ilk gününde kapışmaya çıkacak bu akşam. Peki final gününde kim avantajlı girecek? İşte MasterChef'in cumartesi akşamı ekranlara gelecek yeni bölüm fragman analiziyle karşınızdayım. Dünyanın en zorlu yemek yarışması MasterChef Türkiye'de heyecan arkadaşlar bu akşam zirveye çıkacak. iki bin yirmi yılının büyük finalinin yaklaştığı programda bu sezonun birinci olacak ismi arkadaşlar merakla bekleniyor. Danilo, Somer ve Mehmet Yalçınkaya'nın tadımları ile seçeceği iki bin yirmi yılın birincisi üç Ocak günü yarın belli olacak arkadaşlar. Biz bütün analizlerimizi doğru tahmin yaptık ve şu bu anki analizimiz de şudur arkadaşlar: MasterChef Türkiye'yi Serhat kazanacak.